İnşallah ölmezsin, çok uzağım sana.
Bomba geldi.
Koşuyorum. Numara verebilecek misin?
Başkası sıkıyor bana.
Araba buldum, geliyorum arabaya. Koş.
Ya.
Ölme. Sana sıkanlar çok uzakta lan Onur. Ta buradalar. Vuramazlar seni kolay kolay oradan. Arabaya 15 metre. Lan bu araba yanmış ya. Pardon. Özür dilerim. Sana bakan adama o...
Kanka benim o adamla alakam yok şu an Uğur. Ben evlerin içine girdim.
Yemin ediyorum Dragunov'la 3 tane vurdum düşmedi. Anca düştü. Açık alandayım. Düşman unsurları beni ateş altına aldı. Şunu bir düşüreyim ya. Öldü herif. Benim vurduğum. Adamı görebiliyor musun bak.
Bunlar da öldü. Öldü bunlar da, bir saniye. Araba geldi.
Yukarı çıkıyor araba.
Ya nerede yukarı çıkıyor?
Kanka gör işte işaretinde. Fuat'ı demiyor musun? Diğer araba da yukarı çıkıyor.
Hayır.
Sen numara vermedin ki. Senin dediğin adamlar çok farklı kanka. Ben karşı taraftan bahsediyorum. Bunu şimdi gördüm.
Altı istiyor mu?
Var. Bir tane ben öldürdüm. İki tane de sen.
Komp istiyor musun?
Olur. Fazla alırım.
Al. Burada gel, lootlar var. Gel buradan al ihtiyaçlarını. Araba gidiyor. Vurdum lan! Babayı bekletmeyek ya. Saldıran ki oynuyor.
İyi tamam. Oynarsanız cime gidene kadar oynarım ben. Yolda araba Onur. Ama bununla bizi hemen öldürmez mi ya? Önümüzde araba var. Şuranın arkasında.
Gördüm.
Çıkacağız.
Çok yaşa.
Sen de bir. Teşekkürler aşkım. Bu mermilik nereye gitti lan? Enerjiyi alayım ben de. Çantayı bırakmışsın üçü.
Jammer aldım.
İyi tamam geldim. Bulut izliyor musun?
Mikrofonu kapalı.
Tamam.
Soldaki arabayı almıyor musun kapı?
Köfteci mi?
Bundan daha iyi değil mi? Kapalı kasayla.
Buggy önümüzde gidiyor.
Adam vurmuyorum. Arka araba geldi arka.
Altay'ın araba geldi. Öldü Uğur benim bayılttığım.
Bana başkası sıkıyor.
İn aşağı, in aşağı, in aşağı.
Burada. O neydi lan? Onur burada burada burada. Aşağı tırmanıyor. Tamam bu ekip de tamam.
Buradan bir kişi kaldı ha.
Biliyorum şu binanın arkasına kaçtı değil mi? İlk vurduğumuz.
Hmm. Bravo.
Candayım kanka. İçeri bakıyorum. Yere bakacağım. Aa mermi de bitmiş lan.
556 var mı Uğur fazla?
Ben de ona bakıyorum. Vallahi yok. Arkada öldürdüğümüz heriflere bakalım.
Kompansatör. 30 mermisi varmış. 556 aldım.
Senin burada vurdukların nerede? Ha, burada.
Ondaki nasıl?
Var bunda 556 biraz. Aldım.
Bana ace alıyorum o zaman. İkimize yetmez 556.
Geliyor adam aşağıda.
Koşuyorum sana doğru.
Koşmana gerek yok şu an. Ben safe'teyim. Bunları gözlüyorum. Üstümüz var bir tek. Üstümüz var. Bir işaretim var.
Gördüm. Sıkayım mı?
İteleyebiliyorsan itele ya.
Bak şeydense bizi gene arkalayacaklar ha. Neyden ses var 310'dan.
Ya yeni bir yelek almam lazım ya.
Bende de yok kanka. Şu içeri baktın mı?
Hiçbir yere bakmadım. Kapalı.
Niye bakmıyoruz ki oraya bakak? Zaman var. Yelek buldum, sana bakıyorum şu anda. Yelek var. %70, 71'miş ama. İşini görür mü şimdilik?
Görür.
Çok yakın ses var. Onur ikinci seviye şey var.
Kompum.
Temiz. Yanımda. Bekliyorum seni.
Tamam. Önce yürüyelim artık, gel.
Hadi. Nasıl dolaşak? Ne diyor?
Şu sırtı alak bence ilk önce. Sonrasında alanı verdikçe bakarız. Adam çağırdılar tam arkamızdan. Araba geçiyor. 105. Burada loot yapıyorlar. Öldü. Bir kişiydi. Can basıyordu.
Sağ üstümüze çıkıyorlar.
Gördüm.
Temiz kask var istiyorsan.
İyiyim. Her şey var. Sis bombası iki tane, bir tane molotof, iki granit var.
Var var. Ben de fullüm.
Bir bomba daha alayım ya. Yerimiz iyi. Belki alan bize doğru küçük.
Hı hı. Evet. Bekleyelim bakalım.
Hiç zannetmiyorum ama.
Yok. Soldan gideceğiz.
Vahap Seçer. Vahap Seçer. <clears throat>
Adamları görüşümde 265 uzaktan durursa indirek onu şunu.
Uğur alana gidelim.
Öyle mi? Tamam. Eksiltirdik ya aslında, neyse. Onlar da oraya koşuyor tepeye. Çok açıktayız ya.
Gel sen benimle, açıkta kalmayacaksın, gel. Tepeye alıyorum.
Solumuz dolu. Burayı görüyorlar.
Tamam. Uğur.
Şu bu açıyı göremiyorlar.
Gösterme çok. Tamam, bu açıyı göremiyorlarsa sorun yok. Onlar buraya tırmanacaklar illaki.
Şurada var iki kişi. İşaretledim. Bir sol var. Seni görürler Onur o açıdan bak. Şurada herif. Sağa doğru çıktı mı lan acaba o? Çıkmış olabilir ya.
Bura şu an temiz.
Tamam. Şöyle gitmeyek mi?
Alanı versin. Sağda araba geliyor.
Arabaya mı gidiyoruz?
Yok kanka, ben şura daha iyi gibi gördüm. Ha herifler arkalarındayız.
Tamam dur geldim.
Dursun, yiyeceğim onu şunu. Hadi dur oğlum, dur oğlum, dur. Of! Of!
<laughs> Gel baba gel gel.
O neydi lan? Girelim mi?
Uğur benle oynasana baba.
Geliyorum.
Beğendin mi ES'yi?
İyiydi. Ya ben de diyorum ki bak şurada işte şu şey var.
Baba tamam sen oynat hadi. Ben bir şey yemem hadi. Sendeyim.
Aa, su tankı şeyde değilmiş, alanda değilmiş.
Tamam sendeyim. Seni takip ediyorum.
Bak şu kayanın arkası boşsa temiziz. Bura çok iyi. Ondan emin olsana kanka o sol taraftan. Aa adam karşımda 235. Şurada. Nasıl ölmedi lan o?
Kaçtı arkaya.
Çok kötü kaçırdım ya.
Uğur enerjini sürekli full tut.
Full. Bura iyi değil mi?
Odağı evet.
Bence çok iyi.
Odağı bendeydi şu an. Kaçırdı.
Bizi tek bozacak şu sağın böyle gelip preslemesi bizim.
Bence millet öbür tarafta birikti ya.
Oradalar. Loot yapıyorlar. Vurdum bir tane. Tek yerse düşer. Vuramadım.
Uğur soluna dikkat. Adam soluna geçti bak. Aşağıdan kesecek şimdi.
Hı hı. Çok da ses çıkardık ha. Biraz yaklaşak mı bir tık? Şurada diğer ekip.
Yaklaşırsak bari. Tamam.
Şu evin içinde. Kamuflajlı.
Ben solu düşürürsem basalım.
Tamam.
MG3 var.
Bence sağdan dolanalım Uğur. İçeri girelim.
Abi,
Giriyorum içeri.
ev dolu ha. Kendini göstermiyor.
Yeşil ev mi?
He.
Tamam.
Kamuflajlı adam var orada. Beni bu açıdan görüyor.
Bence o zaman en sağından dolaşalım. Bravo.
Düştü.
Hangisi düştü?
Bilmiyorum, o evin önünde biri düştü. Tek kişi.
Uğur şu mavi turkuaz brandayı alabiliyor musun?
Turkuaz buranda.
Solunda. Ben geçiyorum oraya. Çatışıyorlar.
Onur evin içinde. Bir dakika. Evin içinde demiştim sana. Bir dakika kanka. Ben bir şeye bakacağım. Aa, player seems to use play.
Uğur bir dakika.
Bence hack. Benim görüşüm.
Kanka hack dediğin kimseyi raporluyoruz. Çıkmıyor ki raporda. O her şey.